Peki Aylin Hanım ne zaman gelecek?
Birazdan gelir efendim.
Hoş geldin abi.
Rahatsız olma oğlum. Maviler yakışmış ha?
Sağ ol abi.
Nasılsın bakalım?
İyiyim abi, sayende.
Bugün taburcu olacaksın.
Sen ne zaman dersen ben hazırım abi.
Hadi bakalım, hazırlanmaya başla. Doktorun gelince çıkacağız.
Tamam abi.
Yavaş oğlum, yavaş. Hastane yemeğiyle mi doyuracaksın karnını? Ne seviyorsan yerdik dışarıda.
Sağ ol abi. Ama ben çoktan doydum. Artan yemekler atılmasın diye bitirmeye çalışıyordum. Bir kap yemeğin kıymetini iyi bilirim ben.
Hadi sen rahat rahat yemeğini ye. Ben çıkış işlemlerini halledeyim.
Sağ ol abi.
Merhaba, ben...
Merhaba, ben... Kusura bakma, devam et.
Yo, lütfen sen devam et.
Ben Murat'ı hastaneden çıkartmak için gelmiştim.
Ben işlemleri hallettim. İstediği zaman gidebilir.
Bitti mi?
Hı hı, bitti. Şimdi ne?
Dün gece...
<laughs>
Bu sefer sen devam et.
Murat'ı nereye götüreceksin? Nerede kalacak? Ne yapacak?
Ben hazırım abi.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Her şey için teşekkürler.
Rica ederim. Kendine iyi bak Murat. Aa, dur dur, ne yapıyorsun?
Allah senden razı olsun doktor hanım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bundan sonra ne yapacaksın? Söyle bakalım.
Abi, eğer izin verirsen senin yanında kalıp borcumu ödemek istiyorum.
Senin bana borcun falan yok Murat. Yapacağın en doğru şey memleketine, ailenin yanına dönmek olur.
Benim ailem yok abi. Memleket dersen artık çok uzakta. Tek evim sokaklar.
Yapmak istediğin bir şey yok mu oğlum?
Senin gibi olmak istiyorum abi.
Hayır.
Kötü bir şey mi söyledim abi?
Benim gibi olmayacaksın.
Neden böyle dedin şimdi?
Kimseye zarar vermeden mutlu ve huzurlu yaşayacaksın. Başını yastığa koyduğunda yalvaran yüzler görmeyeceksin. Şimdi seni bir yere götüreceğim. Mutlu, huzurlu. En önemlisi iyi bir insan olabileceğin, meslek öğrenebileceğin bir yere.
Sen ne dersen o olsun abi.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum.
Sana bir misafir getirdim.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adı Murat.
İstediği kadar benimle kalsın.
Sağ ol. O iyi bir insan olsun. Hayatından pişmanlık duymasın.
Bunları senin için yaptım.
Bunlar
Aramakla geçen her sene için bir tane.
kaybettiğim yılların acısını dindirmek için bunlara değil, ona ihtiyacım var.
Belki de onu buldun. Ama farkında değilsin.
İlk gördüğümde onu buldum sandım. Gözlerinde kayboldum. Ama bütün belirtiler o değil diyordu. O olmadığını bile bile tutuluyorum. Onu düşünmeden yapamıyorum.
Sadece kalbini dinle. O seni doğru yere götürecektir.